Selamünaleyküm sevgili Abdestli Hoca TV izleyicileri. Bugün yine bir inceleme videosuyla karşınızdayız. Şu an ekranda gördüğünüz ürünleri inceleyeceğiz. Markamızı görüyorsunuz. Bu markanın bu ürünlerine hep beraber bakacağız. Hazırsanız ilk ürünümüzle başlayalım. Evet, ilk ürünümüzle şöyle başlayalım. Burada bir kablosuz mikrofon görüyorsunuz. Kutusunu daha önce kullandığım için kutusu şu an yok elimde. Dolayısıyla ben de kutusunu bulursam fotoğrafını şuraya koyarım. Oradan görebilirsiniz. Ancak bunlar artı kutudan çıkan bir şarj kablosu, bir de kullanma kılavuzu çıkıyor. Bunun dışında bir şey çıkmıyor. Burada iki tane alıcımız var. Bu alıcının bir tanesi Type-C telefonlar için. Bir tanesi de iPhone'lar için rahatlıkla takıp kullanabileceğiniz alıcılar. Yani tak çalıştır prensibiyle çalışıyor. Ola ki telefonunuza taktığınız şarjınız yok. Buradan da şarj edebilirsiniz telefonlarınızı. Bu alıcılar bu şekilde. Mikrofonumuz gördüğünüz gibi küçük, pratik, basit, yani taşınabilir, pek bir ağırlığını hissetmeyeceğiniz şekilde tasarlanmış. Şuradan şarj oluyor Type-C ve mikrofonumuz 60 miliamper bir bataryaya sahip. Kutunun üzerinde yazdığına göre 5 saate kadar şarj edilebiliyor ama performansı o kadar yok. Ama en azından 2 saatten fazla da bu kullanımı size verdiğini söyleyebilirim. Uzun kullanımlar için söylüyorum tabii ki. Bunun dışında hassasiyeti en düşük 3 desibel, en yüksek 38 desibel. Çok yaklaştırdığınızda patlamalar da olabiliyor. Ama fiyat performans ürünü alıp kullanabilirsiniz. Çok pratik bir şekilde işlerinizi göreceğini söyleyebilirim. Yani bu şekilde böyle bir ürün. Bununla ilgili kullandığım videoları da, yani sesin kalitesini ölçtüğümüz videoları da yine videonun içerisine sese müdahale etmeden koyacağım. Bakacaksınız. Oradan da kendiniz karar verirsiniz nasıl bir ürün olduğunu. Şimdi mikrofon yaka seviyemde duruyor ve sesi bu şekilde alıyorsunuz. Şimdi biraz daha ağzıma yaklaştırıyorum ve ses bu şekilde. Yani şöyle şu an tekrar yakaya getirdim. Mikrofonu yakanıza tutarsanız ses bu şekilde oluyor. Elbette bu şekilde birazcık daha hani sesi beğenmeyebilirsiniz ama çok profesyonel bir mikrofon kullanmadığınız zaman sesi güzelleştireceğiniz programlar var. Bu sesi de burada düzeltip güzelleştirebilirsiniz. Arkadaşlar şu an rüzgarlı bir hava var ve mikrofonun kalitesi bu şekilde. Görüyorsunuz, sesim adeta bu şekilde geliyor. Bilmiyorum rüzgar hissediliyor mu ama dinleyince ben de göreceğim. Ama mikrofonun kalitesi bu şekilde. Rüzgarlı bir havada mikrofon bu şekilde ses kaydediyor. Şöyle bir kenara alalım. Diğer ürünümüze geçelim.
İkinci ürünümüz de bu şekilde bir şarj, akıllı şarj tanıma sistemi diyor. Yani şöyle gördüğünüz işte 3 tane çıkışı olan bir tane de adaptör olan bir şarj, telefon şarj cihazı veya herhangi bir ürününüzü şarj edeceğiniz bir cihaz. Şu şekilde akıllı cihaz tanıma diyor. İşte taktığınız cihazın özelliğine göre hemen ona göre çıkış verebileceğini de buradan ifade ediyor. Bu şekilde bir kutusu var. Kutusundan neler çıkıyor hep beraber şöyle açalım bakalım. Evet, gördüğümüz gibi bir adaptör, bir de şarj bağlantı kabloları çıktı. Bu şekilde takıyorsunuz ve şurada gördüğünüz gibi 2 amperlik bir çıkış veren bir adaptör olduğu söyleniyor. Onun dışında kutudan başka bir şey. Bir de kullanma kılavuzu <laughs> her zaman olduğu gibi. Bir de şöyle bir kullanma kılavuzu çıktı. Garanti belgesi olduğunu da söyleniyor. İşte servisle ilgili bilgilerin yer aldığı bir bilgi çıktı. Bu biraz daha kumaşımsı yapıldığı için dayanıklı olacağını söyleyebilirim. Bununla ilgili de testlerimizi videomuza ekleyeceğiz. Oradan da izleyebilirsiniz. Ben şunu merak ediyorum. Onu deneyeceğim daha çok. Aynı anda iki tane telefon taktığımızda şarj edebiliyor mu? Bununla ilgili testler de yaptığımda onu da videoya dahil ederim. Onu da hep beraber bakabiliriz. Adaptör dediğimiz gibi başka bir çıkışta almak isterseniz bu adaptörden rahatlıkla alabilirsiniz. Bu ürün de bu şekilde. Diğer ürünümüze geçelim. Evet, diğer ürünümüz de bu. Bu da bir kablosuz mouse. Şimdi bunun şöyle bir özelliği var. Şurada da dediği gibi isterseniz bunun içinden çıkaran aparatla cihazınıza bağlayabilirsiniz. İsterseniz de Bluetooth'la bu cihazı bağlayabilirsiniz. Yani ikisini de tercih edebilirsiniz. İşte telefona da bağlayabiliyorsunuz. İşte tabletinize de bilgisayarınıza da her neyse hepsine bağlayabiliyorsunuz ve 6 haftaya kadar pil ömrünün olduğunu söyleniyor. Şimdi şurada özelliklere baktığımızda telefon ile bağlanabilme diyor. İşte Bluetooth 3.0 ve 5.2 uyumlu. Yani bu tarz Bluetooth'ları olan cihazlara bağlanabiliyorsunuz. İki tane kalem pille çalışıyor. Optik mouse dediğimiz işte o ışık, optik mouse dediğimiz işte lazer ile olan mouse. Kullanım süresi 6 hafta, pilinin ömrünü söylüyor. Hassasiyeti 3 diyor. Ölçülerini de burada vermiş. 67 gram dediği gerçekten hafif bir mouse. Onu da söyleyebilirim. Burada herhangi bir işte kaç milyon ya da kaç kez tıklanmaya dayanıklı olduğu ilgili bir ifade yer almıyor. Kutunun üzerinden en azından onu görmedim. Bunun isterseniz şöyle bir paketini de açayım.
Evet, şöyle açtığımızda bizi karşılayan işte bir mouse oldu. Bunun dışında da herhangi bir şey yok diyecektim ki yine <laughs> o meşhur kullanma kılavuzlarımız burada da mevcut Polosmart. Şimdi cihaz bu şekilde. Şöyle göstermiş olalım. Şuradan açıyorsunuz ve pilini takıyorsunuz. Bakın burada bilgisayarınıza veya işte herhangi bir aracınıza bağlayacağınız aparatı da bu şekilde içinde barındırıyor. Ama ben bunu daha çok kullanmayacağım. Ben bu ürünü almamızın sebebi biraz daha ben Bluetooth'lu kısmını kullanmayı daha çok seviyorum. Onu göstereceğim. Şimdi buna iki tane pil takalım ve hep beraber bakalım. Bu arada şurada da açma kapama var. Yani kullanmadığınızda kapatıyorsunuz. Böylece pili korumaya almış oluyor. İki tane pil takalım ve hep beraber bu cihazı incelemeye devam edelim. Şimdi pilleri taktım. Cihazı şöyle açalım ve ben bunu tabletle bir eşleştirip göstermek istiyorum. Kablosuz bir şekilde, yani Bluetooth ile eşleştirmek istiyorum. Şöyle açalım ve ayarlar deyip bu cihazı bulmasını sağlayalım. Şimdi arıyor diyor. Bakalım bu cihazı bulabilecek mi? Evet, buldu gördüğünüz gibi. Şöyle tıklıyorum. Eşleştir diyorum. Ve artık bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kablosuz bir şekilde. Dediğim gibi isterseniz içinden çıkan aparatı da bağlayıp bilgisayarınızda da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Tepkileri çok böyle bir hissiyat, profesyonel bir hissiyat vermese de gerçekten güzel. Bence hani rahatlıkla kullanılabilecek bir ürün. Fiyatına göre fiyat performans ürünü diyebileceğimiz bir ürün. Gerçekten kolay kullanımı güzel, böyle ergonomik, elle tutuşu da gerçekten güzel. Ve bu şekilde bakabilirsiniz, görebilirsiniz. Ürünün kendisi gerçekten güzel. Evet. Siz bu ürünler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu ürünleri aldınız mı, kullandınız mı? Bununla ilgili yorumlara sizin de görüşlerinizi, düşüncelerinizi bekliyoruz. Bir başka inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.